Okunası kitaplardan herkese merhabalar. İstanbul'da Fatih'te Türk Ocağı İstanbul Şubesi'ndeyiz. Bugün tanıtacağımız kitap vefatının 100. yılında Ziya Gökalp Armağanı başlığını taşıyor. Nuri Civelek'in ve Doktor İkbal Vurucu'nun hazırladığı, kaleme aldığı kitap, Türklüğün, Türkçülüğün ve Türkçülükte birliğin kurucu babası Ziya Gökalp anlatılıyor. Künyesine baktığımızda editör Nur Civelek, Doktor İkbal Vurucu, mizanpaj Damla Acar, grafik tasarım Ceyhun Durmaz olarak görünüyor. Kitap yeni bir kitap. 2025 yılı baskısı. Ziya Gökalp'ı yakından tanımak isteyen, onun fikirlerini yakından bilmek isteyenlere önerebileceğimiz bu kitabı İstanbul Fatih'te Türk Ocağı Vakfı İstanbul Şubesi'nden okurlarımız temin edebilirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve selam.